Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir konsept geliştirdim. Onu deneyeceğiz. Ee, görmüş olduğunuz birçok deterjan, kimyasal madde ile <clears throat> e, deneyler yapacağız. Maske, işte e, normal çivi pulu, E D S L kablosu aparatı, e, çöp şiş, bildiğiniz çöp şiş, plastik kaşık, soda kapağı, peynirimiz var burada. Onu çok merak ediyorum. E, makyaj silme için e, bildiğiniz pamuk. Bir de maskeyi deneyeceğiz. Acaba ne kadar dayanabilecek bu deterjanlara. Bu görmüş olduğunuz bulaşık deterjanı ama normalinden biraz daha kalitesiz olanı. Şu görmüş olduğunuz Fairy, yani en kalitesi deterjanlar arasında bulaşık deterjanı. Bunu koymak istedim. Çok bir faydası olacağını zannetmiyorum. Perwoll. Ee, Perwoll'u mu yıkandı? Yeter. Sıradaki Asperox, aspirin. Bu da e, temizlik konusunda bayağı iyi. Aspirin derler. Bu Porçöz. Bu beni korkutuyor bayağı. İnşallah zehirlenmeyiz. Zehirlenirsek de bilmiyorum artık. Şu Domestos. Bu da bayağı etkili. Yani bunları cayır cayır yakacak bir kimyasal. Şu, bu da Porçöz. Bu e, şey fıs fıs olan işte spreyi. Bu da bildiğiniz her evde bulunan cam sil. İsterseniz önce bunların hepsini bir yerde karıştıralım. Ee, bir miktar bulaşık deterjanımızı koyalım. Kalitesiz olandan. Tabii şimdi millet diyecek neresi kalitesiz? Benim için kalitesiz. Sizin için bilmem. Kullanıyorsanız kullanın. Birazcık kaliteli deterjanımızı kullanalım. Fairy dağları devirir. Oh. Mis gibi baloncuk da oluştu. Bir diğer deterjanımızı kullanalım. Perwoll. Yeni değil. Perwoll yıkandı. Oh. Yani bu kokusunu alsın diye. Şimdi dökeceğimiz kimyasallar bayağı etkili kokusu alıyorlar. Bu Asperox aspirinimiz. Her yerde, her alanda kullanılıyor. Spreyi bozulmuş.
Çok etkili şeyler var. İnşallah ölmeyiz. Bunu tanıtmadım. Bu bildiğiniz Febreze. Yani kötü koku gelmesin diye. Gelirse işte sıkarım artık. Çamaşır suyu. Tüm önlemlerimizi aldık dermişim. Ne önlemi? Ama inşallah bir şey olmaz. Allah'ın izniyle. Porçözümüzü dökelim. Çocuk kilidi bile yapmışlar ya. On. Eritin sen biraz daha. Rezil. Kokusu bile gelmeye başladı şimdiden. İkisini bir kullanınca. Bu da porçöz. Yani ne tepki vereceğimi bilmiyorum. Buradan kimyager arkadaşlarıma sesleniyorum. Şu an bana diyorlar neyin davasındasın diye. Üf. Rezil bir kokusu var. Bu da bir efekt olsun bize. Bunu bir karıştıralım. Güzelce iyice yedirelim. Üzerimize gelmesin. Üf.